Vertikal pozisyonda doğum deneyiminin avantajları, doğumun süresinin kısaltılması ve doğum sırasında, doğum eylemi sırasında hissedilen ağrının azaltılması şeklinde özetlenebilir. Tabii ki ıkınmaya daha elverişli bir pozisyon olması nedeniyle kadının doğum eyleminin aktif kontrolünü elinde tutmasıdır.
Peki kimlere tavsiye ediyorsunuz bu doğum yöntemini?
Risk e, grubu olmayan düşük riskli gebelerin tümü e, vertikal doğum deneyimleyebilirler.
Ağrısız doğuma göre avantajları nelerdir?
E, epidural e, ihtiyacının e, minimuma indirilmesinde e, bayağı etkin vertikal pozisyonda e, ıkınma ve doğum. E, aynı zamanda doğum, yani aktif doğum e, başlangıcından bebeğin dışarıya çıkıncaya kadarki e, süre ki ilk doğumlarda bu yaklaşık e, on on bir saattir. E, vertikal pozisyonda bu sürenin e, beş, maksimum beş saate kadar e, kısaltıldığı da tecrübe edilmiştir.
Normal doğuma göre ertesi gün hayatımıza dönmemiz daha mı kolay?
Normal doğumlarda aynı zamanda e, vertikal pozisyonda e, gerçekleştirilen doğumlarda e, vajinal veya perineal yırtık e, e, riski ve e, şiddeti azaldığı için, daha hafif yırtıklar e, gözlemlendiği için doğum sonrası iyileşme süreci de kısalmakta.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.